Eşinizle tartıştığınızda sakın ama sakın yapmayacağınız şeyleri tehdit amaçlı dahi olsa söylemeyin. Yani seni terk ederim, bırakar giderim, boşanırım vesaire. Bunları yapmayın. Tamam, belki o esnada öfkenizi, sinirinizi ifade etmek istiyorsunuz ama böyle değil. Çünkü bunu yaptığınız takdirde hem ağzınızdan çıkan sözü hem de kendinizi itibarsızlaştırırsınız. Buna gerek yok. Eğer illaki bir şeyler söyleyerek öfkenizi ifade etmek istiyorsanız en azından yapacağınız şeyleri söyleyin ki eşiniz sizinle alakalı ya bu ağzından çıkanı yapıyor düşüncesine sahip olsun. Diğer önemli bir konu ise diyelim eşiniz Allah korusun evliliğinizi bitirecek bir sebeple karşınıza çıktı ve pişman. Ama siz affetmek istemiyorsunuz. Fakat her şeye rağmen çocukların ortada kalmaması için devam etme kararı alıyorsunuz. Burada çocuklarınız için bu duruma katlandığınızı ifade etmeyin. Mümkünse hissettirmeyin bile. Siz belki eşinize bak ben senden ayrılırdım ama çocuklar ortada kalmasın diye ayrılmıyorum diyerek bir mesaj vermek istiyorsunuz ama fark etmeden zaafınızı belli ederek koz vermiş oluyorsunuz. Çünkü insanın beyni sergilediği davranışları aldığı tepkilere göre kodlar. Yani siz çocuklarım için bu duruma katlanıyorum derken eşiniz pişman olsa bile bilinç altında şöyle bir kapı açık bırakmış oluyorsunuz. Eşim çocuklarımız için benim bu hatama katlandıysa demek bu gibi hatalara çocuklarımız için katlanır. Ve siz eşinizi sadece affetmiş olmuyorsunuz, aynı zamanda önemli bir koz vermiş oluyorsunuz. Peki doğrusu ne? Bakın burada maksat evliliği kurtarıp böyle bir şeyin tekrarlanmamasını sağlamaktır. Başka bir şey değil. Evvela zaafınızı eşiniz dahi olsa kimseye belli etmeyin. Bunun güvenmekle bir alakası yok. Çünkü zaaf dediğimiz şey kul ile Allah arasında olan bir sırdır. Ve bu sırrı ifşa ettiğiniz zaman o ilişkinin kölesi olmaya aday oluyorsunuz. Bu yüzden evliliğinizin sıhhati için birbirinizin zaafını bilmenize gerek yok. Çünkü bu bilgi yeri gelir ahlaklı olan insanı bile ahlaksızlaştırabilir. Canı yandığında oradan vurmaya çalışabilir. Bundan dolayı diyelim böyle bir durum ile karşı karşıya kaldınız ve evliliğinizi çocuklarınızdan dolayı sürdürmek istiyorsunuz. O zaman zaafınızı, yani çocuklarınızı değil, kendi iradenizi öne sürmelisiniz. Satranç gibi düşünün. Yapacağınız hamleyi iyi bileceksiniz. Örneğin şöyle diyebilirsin. Ben bu evliliği sana bir şans tanımak istediğim için bitirmiyorum.
İlla ki çocukları da düşündüm ama mesele onlar değil diye blöf yapabilirsin. Halbuki mesele basbayağı çocuklar. Ama bilmesine gerek yok. Zaafını belli eden o kapıyı aralamamak lazım. Aksi halde çocukları için her şeye katlanabilen bir insan profili çizersin ki bu da zarardan başka bir şey getirmez. Dolayısıyla şunu diyebilmelisin. Ailecek bindiğimiz bu tekneye bir delik açtın, artık nasıl olduysa oldu. Fakat bir delik daha açarsan seni beklemem, bu tekneyi ben yakarım. İşte mesaj böyle verilir. Yoksa çocukları öne sürüp onların arkasına saklanarak ailesi için her türlü sıkıntıya katlanan bir insan olarak mesaj veremezsin. Eşiniz eğer gerçekten pişmansa bu durumdan iyi bir ders çıkarır. Yok eğer cana minnet istersen yak derse o zaman da yapacak zaten bir şey kalmadı demektir. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.